Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pasta tarifiyle geldim. Unsuz, yağsız, çok pratik bir pasta yapacağız. Bunun için ilk önce üç tane elmamızın kabuklarını soyuyoruz ve rendeliyoruz. Karıştırma kabımıza alıyoruz. Evet, elmalarımızı karıştırma kabımıza aldık. Daha sonra petibör bisküvilerimizi rondodan geçirerek toz haline getiriyoruz. Bütün bisküvilerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Toplamda ben üç paket bisküvi kullandım. Tabi elmanın büyüklüğüne göre bu oran değişir. Yani üç elmaya üç paket bisküvi kullanmış oldum. Daha sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı pudra şekerimizi ekliyoruz. Eğer siz isterseniz siz pudra şekeri de eklemeye de bilirsiniz. Şekeri daha az olsun isterseniz meyvenin ve bisküvilerin tadı da yeterli olabilir. Ama pudra şekeri biraz daha güzel tat veriyor. Bu arada bir paket de vanilya ekledim. Bir çay bardağı da dövülmüş cevizimi ekledim. Ve hepsini yoğuruyoruz. Kıvamını kontrol ediyoruz. Eğer yumuşak bir kıvamda olursa biraz daha bisküvi ekleyebiliriz. Biraz sıkı bir kıvam olması gerekiyor. Öyle çok yumuşak bir kıvam olmasın. Bu tatlımı ben tart kalıbında yapacağım. Daha kolay çıkması için içine streç film yerleştirdim. Evet, kıvam birazcık bana yumuşak geldi. Tekrar bisküvi ekledim.
Bu şekilde yoğurarak kıvamını ayarlıyoruz ve daha sonra kalıbımıza yerleştireceğiz. Kıvam bu şekilde biraz sıkı tok olacak. Şimdi parça parça alarak tart kalıbımıza yerleştirelim. Elimizle düzleştiriyoruz. Yapımı gerçekten çok kolay, çok pratik. Toplamda on beş dakikada bütün pastamızı yapmış oluyoruz. Tadı da çok harika. Evet, bu şekilde düzleştirdim ben. Şimdi tabağımıza, servis tabağımıza ters çevirebiliriz. Üstünü süslemede, e, sütlü çikolata erittim ben, Belmer usulü. Çikolata ile süsleyeceğim. Yaklaşık burada yüz gram çikolata var. Sıcak suyun üstünde erittikten sonra şimdi tatlımıza dökebiliriz. Üzerinde çileklerle süsledik mi tatlımız tamamlanmış oluyor. Şimdi servisimizi yapalım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.